Maalesef ülkemizde oyunlar çok pahalı. Ama Steam'de arada da olsa indirimler olunca uygun fiyatlara oyunlar alabiliyorduk. Ama artık Cyberpunk sekiz yüz T L'ye, R D R iki bin T L'ye çıkınca bu şansı da kaybettik. Çoğu insan ucuzken almıştır diye tahmin ediyorum da, hadi oyunlar ucuz oldu diyelim, adam bilgisayarı kötüdür yine alamaz. Yani oyun oynamak çok zorlaştı artık. Oyunları oynarken stres atmak, iğrenç gündemden uzak durmak amacımız olması gerekirken biz fiyatlara bakarken iyice stres oluyoruz. Ama moral bozmak yok. Bir gün bunlar da düzelir elbet. İnançlı olmak gerek. O yüzden biraz da olsa oyun gündemine bakalım. Çıkmasına neredeyse bir hafta kalan Zelda Tears of Kingdom'ın spoilerları internete yayılmış. Ben bunu görmedim çünkü I G N spoiler olduğu için yayınlamamış. İyi ki de görmemişim. Gerçi görsem de çok bir şey değişmezdi çünkü Nintendo Switch'im yok. Olsa da Zelda bin lira olur. Bak konu yine nereye geldi. Cyberpunk da sekiz yüz lira olmuş, vay be. Neyse boş verin. Bir de şöyle bir ilginç haber gördüm. Sanırım bayağıdır devam eden Rusya-Ukrayna savaşı var ya, onda Steam Deck kullanılmaya başlanmış. Evet, baya baya Steam Deck. Ukraynalı askerler Saber diye bir silahlarını Steam Deck'le kontrol etmeye başlamışlar. Saber diye bir silah uzun zamandır varmış ama Steam Deck'le kontrol edilmeye yeni başlanmış. Bir de Game Pass Mayıs oyunları belli olmuş. Redfall da varmış aralarında, bu yıl çıkmıştı ama beklentileri karşılayamadı. Oyuna baktığım her yerde gömüyorlardı. P C Game Pass'te de var. Ayrıca yakın zamanda çıkan Jedi Survivor P C'de rezalet optimizasyon yorumları alınca oyuna bir update getirmişler. Hatta seksen gigabayt civarında bir boyutu varmış update'in. Umarım düzeltilmiştir problemler. O da bin iki yüz lira zaten. Son olarak PlayStation beş Pro'nun iki bin yirmi dört yılının sonlarına doğru geleceği söyleniyor. Umarım bu da PlayStation dört gibi olmaz. Normal P S dört ile P S dört Pro arasındaki fark çok az. O yüzden umarım böyle olmaz. Böyle bir haberleri toplayıp video yapmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın. Ayrıca abone olmayı unutmayın.